Bu ne bu mö sesleri ya? Ne oldu gene? Of, gene çalışacağım. Hep saat 7'de uyanıyorum. 7.00'da. Hep çalışıyorum. Hiç kimse de benim kılıçlarımı, kıyafetlerimi almıyor ki. Çalışayım bari. Gelin gelin, satış yapıyorum hadi. Fiyatı 5 lira. Almak ister misin abi? Hayır oğlum, almak istemem. Tamam mı? Sen git başka bir yerde çalış. Of ya. Hepsi benim başıma geliyor. Almak istemiyorum abi. Almak istemiyorum abi oğlum. Bir çocuk. Almak istemiyorum. Tamam, ne bağırıyorsun? Tamam, ben de çalışmam. Ben gidiyorum. Ne kötüsün. Bari gidip tarlaya bakayım. Şöyle. Şöyle. Sonra şunları da alayım. Başkalarına ekerim. Ama bu ne? Neler oluyor burada? Neye başladım? Ne oluyor? Neler oluyor? Bari bir şey olmaz. Ekerim. Şöyle. Öbürlerini kalanları da ekerim. Daha büyümemişler. Şöyle gideyim. Lan ben nereye gidiyorum? Evim bu tarafta. Ya ne korkunç bir olay yaşandı biliyor musunuz mu? Dün bu boru mudur nedir, içinde böyle bir ev buldum. Çok korktum. Of ya, sandıkta da o kadar para yok. Ne yapabilirim? Kıyafetler alayım bari kendim dükkanımdan. Öylece şey yaparım.
Gidelim. Bir dakika. O burada. Ben kendi ağaçlarımı kazamam. Bir dakika. Kılıç alayım kendime. Bir tane. Kılıç. Şimdi ben gideyim. Onları öldüreyim. Kim bizim köyümüze sataşıyor lan? Herkes bir hırsızlık yapıyor ya. Elmaslarımın yarısı nerede? Evde misin lan? Kim burada? Hiç kimse yok. Seni bulursam var ya, polise şikayet ederim. Demirci. Efendim oğlum. Burada bir hırsız gördün mü? Hırsızlık yaptı beni. Benim bütün elmaslarımı yarısını çalmış. Nereden bileyim? Görmedim, ben uyuyordum. Hadi güle güle. Of. Hiç kimse de bana sözlenmiyor. Of. Bari gideyim. Şöyle buraya bakayım. Aa, burada biraz havuç bilmiyorum bir şey var. Boş ver, bunları sonra yaparım. Bari evimden bir şeyler para alayım da bir yere gidip satayım. Bir yerden. Aa, burası benim evim değil. Of. Evimi karıştırıyorum, oradaydı. Para alıp evimden para alıp şey yapacağım. Gideceğim birisinden yalvaracağım, diyeceğim bir şey ver bana. Zümrüt, 4 zümrüt. 1, 2, 3, 4. Bu kadar şeyle ne alınır, ne alınır? Aa, bir dakika. 4 zümrüt ne şu? Şuradaki abiden bir şey alırım. Bakalım ne alabiliyorum. Abicim ne satıyorsun? Et mi? Et. Aa, çorbaya param yetiyor. Şöyle bir çorba alayım. Bunu evime koyayım. Şimdiden karnım doyacak. Ah, şuraya bırakayım çorbamı. Ne güzel kokuyor. 4 zümrüt daha alayım. Bir dakika. Bir daha 4 zümrüt. 7 zümrüt değil, 4. 4, 5.
4. Şöyle. Abim sen mi satıyordun? Aa, kömür mü var? E ben onunla ne yapacağım ki? O neymiş lan? Bakayım. Ne satıyor bu? Bir dakika. Ben bunu alamam. Ben bunu alamam. Ben oradaki abiye gene gidiyorum. Abi. Sen miydin? Aa, sen değildin. Ha, çorbacı abi. Çorbacı abi. Şöyle. Ay zümrüt, zümrüt, ete zümrüt veriyor. Zümrütte de çorba. Biraz çorba alayım. 0. 4 tane çorba. Oha. Benden niye geliyorsunuz? Yürü gidin. Gidin ya evinize, peşimden gelmeyin. Çorba için peşimden geliyorlar. Of. Bir dakika ya. Şunları koyayım. Güzel güzel çorba. Bunları aç olduğumda yerim. Aa, güller. Bu gül de kendim kapının yanına koyayım. Çok güzel. Bir dakika şimdi alalım. Buraya ekelim. Bir tane gül bulalım. Bu benim babamın eviydi. Bu benim babamın eviydi. Babam gitti buna, bu evi bana ver. Baba senin evine çiçekler koyacağım. Çok tatlı. Oh, keşke daha çok param olsa. Evi düzenlesem. Ama hayır yok ki. Ne oldu? <laughs> Yemek mi istiyorsunuz? Ay, ay ben birisini öldürdüm. Ay olamaz. Ben katil oldum. Katil oldum. Olamaz. Ben öldürdüm. Katil oldum ben kendi. Hayvanları öldürdüm. Ben hayvanı öldürdüm. Olamaz. Köylüler beni öldürecek. Bari bunları buraya koyayım. Hiç kimse görmeden. Ay ben ne yaptım? Şunu alayım. Ay camı kırdım. Bir şey olmaz.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Kafama ne tür şeyler geliyor böyle? Çok özür dilerim. Çok. Çok özür dilerim. Merhaba. Yemek mi istiyorsunuz? Yemek bende vardı biraz. Bir dakika. İnşallah çalınmamıştır. Burası artık benim. Hırsızların değil. Kim benim sunucuma böylece girer? Yok. Kim çalmış? Bari. Göreceksiniz. Bunları gerek yok. Sonra görecek onlar. Çıkayım yukarı. Şöyle. Merhaba Demirci abi. Merhaba oğlum. Oğlum bana yardım etsene. Ben ne yardım edeyim? Şunları böyle koysana. Lütfen. Yapamıyorum ben tek başıma. Birisi bana gerek. E ben böyle şeylerle anlamam ki. E nerede senin şeylerin? Bir dakika bakayım. Cebine bakacağım. Ay. Bakayım. E sende bunlar tek var. Bunlarla ne yapabilirsin ki? Ne bileyim oğlum. Lütfen birisini al da. Gönlümü al be çocuğum. Yapamam. Param çok az. Gidiyorum. Ay da çıktı. Artık eve gitme vakti. Lan senin burada ne işin var demirci? Lan bu demirci değil ki. Yürü git. Ben uyuyacağım burada. Ay. Ay ne oldu? Niye beni uyandırdın? Ne deli? Niye beni uyandırdı anlamadım. Ne güzel rüya görüyordum. Niye beni uyandırdın? Siz gidin, ben burada tarlaya bakacağım. Bunlar olmuş. Şöyle ben patatesleri alayım bari. Şöyle. Çok güzel patates. Ben bu şehri kurduktan beri herkes bana garip davranıyor. Ben sanki onlara bir şey yaptım. Gerek bunlara.
Tamam. Şunları ek. Böyle bir, iki. Alıyorum. Ya ne güzel bir gündü dün. Dün ne güzel bir gündü. Niye böyle kötüleşti lan bugün? Ekim bari. Şöyle. Hadi gidip uyuyayım bir. Çok yoruldum. Ay. Yapamayacağım. Ay uyuyacağım ben ya.